Kazandınız. Neler söylersiniz maçla ilgili? Özellikle müthiş performans senden sevgili Semih.
Biz rakibimize iyi çalıştık. Maçtan önce oyuncuları izledik. Çalıştık, iyi mücadele ettik. Sonunda da kazandık. Mutluyuz. Çeyrek finale kaldık. Şimdi bundan sonra çeyrek final maçını düşüneceğiz. Onlara hazırlanacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz. Gerçekten müthiş maç, siz neler söylersiniz?
Teşekkür ederim. Ee, Norm'la oynayacağız galiba. Geçen seneden kalan
Kim kazandı bilmiyorum vallahi. Görmek lazım.
geçen seneden kalan yarım bir hesap vardı. İnşallah onu gidereceğiz ve Final Four'a çıkacağız. Başarılar.
Norm mu kazandı? Evet, Norm kazanmış. Rakibiniz Norm oluyor yani.
Ona güç, güçlenerek geleceğimizi söylemiştik. Herhalde diğer maçı düşündüler. Biz de cezasını kestik.
Yok yok, şey şöyle, diğer maçı eksiklerdi ama bu maç için değil.
Eksiklerdi. Oo.
Ee, yani direkt olarak takım eksik. Ee, iş gezisinde olduğu için en önemli iki oyuncuları yok.
Ha.
O yüzden yani sizle alakası olmayan bir şey, öyle diyebiliriz.
Bizde de sakatlık oldu. Biraz maç saçma bir skora geldi.
Evet, çok geçmiş olsun Yunus'a bu arada.
üç kişi olmalarına rağmen ama Güray çok iyiydi.
Evet.
Biz daha iyiydik, kazandık.
Tebrik ediyoruz Baylan Ölçü Aletlerini. Sıradaki maçta karşınızda olacağız.